Şu havalı girişi bir kere daha yapayım istedim. Bütün sırlarımı açık ettiğim Dehancer videosu sonunda geldi. Color videosu, Dehancer videosu mu? Hadi videoya geçelim. Beklenen an geldi. İlk defa ve ilk defa bütün renk sırlarımı açıkladığım o videodayız. Önceden demiştim yani bu kilim videosunu nasıl yaptığımı açıklayacağımı söylemiştim bir önceki videoda. Şimdi işte o zaman bu zaman. O videoyu nasıl colorladım, yani nasıl renklendirdim, bundan bahsedeceğiz. Çok vakit kaybetmeden hemen şöyle bir geçelim neler var. Öncelikle timeline'ımda görebiliyorsunuz burada o videodan toplam 1, 2, 3, 4 tane ayrı klip seçtim. Şimdi bunlar en sevdiğim ve bence birbirinden farklı karaktere sahip color'lı yerler. Bunlar tabii şu anda hepsi renklendirilmiş halde. Ben size bütün adımlarını dedim ya, tam olarak ne yaptığımı tek tek göstereceğim. Öncelikle burada bir tane node'umuz var. Bu node'umuzda ne yapıyoruz? Burada Input Color Space denen bir yer var. Bu çok önemli. Bu sizin kameranızın hangi modda çekim yaptığını gireceğiniz yer. Yani burada renk profilini giriyorsunuz tamamen. PP8'de çektiyseniz eğer, Sony kullanıyorsanız mesela, galiba hepsinde aynı. Ben PP8'de çekiyorum, o yüzden söylüyorum. Bütün sırlarımı açık edeceğim ya. Hiçbir sır kalmayacak artık. Ben S-Gamut 3.Cine'de çekiyorum. S-Log 3'te çekiyorum tabii, yani o gamma olarak da. Sonrasında yapmanız gerekene gelelim. Diyelim ki böyle çekim yaptınız. Sonra ne yapacaksınız? Bir tane node açıyorsunuz buraya. Ben buraya bak sıfırlıyorum. Burayı hemen resetledim. Buradan bu node'u açtınız ya. 3 tane node açıyorum ben zaten bu color için öyle yaptım yani. 3 node açtım sadece. Buraya effect tabına geliyorsunuz. Sonra bakın burada ne var? Color Space Transform denen bir node var. Daha bir efekt var. Bu efekti buraya sürükleyip bırakıyorsunuz. Şimdi Input Color Space olarak neyde çekmiştik? Biz Sony'de çektik. Sony neyde çektik? S-Gamut 3 Cine'de. Timeline'ımız neydi bizim? Input gamamız, daha doğrusu timeline diyorum, özür diliyorum. Input gamamız neydi bizim? S-Log 3'tü. Şu anda gördüğünüz Rec 709A. Bakın unutmayın, Rec 709A olarak görüyoruz. Çünkü Mac'te color yapıyoruz. Mac'te color yapmanın en önemli ipuçlarından bir tanesi. Hemen onu da veriyorum. Bütün renk ipuçlarımı veriyorum. Mac'te color yapmanın en önemli adımlarından bir tanesi Mac çünkü nedense bu arada diğerlerinden farklı bir renk profili sunuyor ekranında. Bunu dengelemek için önce Color Management'a gidiyoruz. Color Management'da Timeline Color Space, Output Color Space 709A yaparsanız bütün sorun çözüldü, bu kadar. Daha fazla bilgi vermeye gerek duymuyorum burada. Buradan geçtik. Şu anda biz 709A olarak görüyoruz bunu. Ben bunu ama Rec 709'a çeviriyorum.
Evet. Çünkü birazdan çalışacak olan node'umuz, bu da Dehancer node'umuz. Şimdi geldik. Dehancer node'umuz deyince muhtemelen bazılarınız dedi ki ne node'u? Üçüncü node'umuz bu. Dehancer node'umuz nedir? Ne yapar? Öncelikle onu göstereyim. Dehancer node'umuz neredeyse bütün ağırlığı kaldıran diyebiliriz. Yani şundan hiçbir şey yapmadan neredeyse. Yani Dehancer'da da ayarlarımı göstereceğim ama Dehancer ayarlarımla sadece şu ortayı bakın hiç değerlendirmeyin bile. Dehancer ayarlarımla bunların hepsini buradan Rec 709'dan sanki filme çekmişsiniz gibi bir hale getirebiliyorsunuz. Bu ikinci node'umuzdu aslında. Araya bir tane node açmanızı tavsiye ediyorum. Neden araya açmanızı tavsiye ediyorum? DaVinci Resolve'da şöyle bir şey var. Sizin açtığınız bir node aslında o saatten sonra programın evet ben bunu bundan sonra böyle okuyacağım dediği node. Diyelim burada bir tane node açtınız. Bu node'un üzerinde çalıştınız. Sonra başka bir node daha açtınız. Bu node'un üzerinde de çalıştınız. DaVinci bu node'un özelliklerinin hepsini unutup işleyip bu node'un üzerinde siz çalışırken tamamen onu kullanıyor. Ne demeye çalışıyor? Şöyle benzetmeyle anlatayım. Burada diyelim ki birinci node'unuz var. Bu node'unuza pastanın tabanı diyelim. Birazcık daha böyle lezzetli bir yerden bakalım olaya. Pastanın tabanı. Pastanın tabanının üzerine sonrasında kremasını koydunuz. Kremanın üstüne sonrasında süslemelerini koydunuz. Ardından sosunu döktünüz. Aslında tam olarak da böyle oluyor. Renk dediğiniz bir pasta değil midir? Neyse. Şimdi şunu soruyorum. Pastanın tabanını düzgün yapmadan kremasını koyar mısınız? Koymazsınız. O yüzden öncelikle pastanın tabanıyla uğraşmanız gerekiyor. Pastanın tabanının doğru olması lazım. Ama pastanın tabanını neye koyacaksınız? Düzgün bir sunum tepsisine de ihtiyacınız var. Çok önemli. Bütün katmanları ayrı ayrı çalışmanız gerekiyor. Ama şunu da unutmayın. Pastanın sosunu döktükten sonra süslemeleri değiştiremezsiniz. Süslemeleri koyduktan sonra kremayı değiştiremezsiniz. Kremayı koyduktan sonra da pasta tabanını değiştiremezsiniz. O yüzden çalışırken bu sırayı unutmamanız lazım. 3 tane nodumuz var. 3 nodun arasında olan nodumuz, biz bunun pasta kreması olmasını mı istiyoruz, süsleme mi olmasını istiyoruz? Önemli olan o. Tabanımız burada zaten. Şimdi bunu biz dedik ki bu bizim kremamız olsun. Ama kremamızın yoğunluğuna sonra karar verelim. Önce bir süslemeleri yapalım dedik. Değil mi? Bu noktada girdiğimizde neler yapmışız? Bir bakalım. Öncelikle bizim kaynağımız neydi? Rec 709'du bakın. Buradan buraya gelene kadar aslında Rec 709 olarak işlenmeye devam edecek bu dönüştürülene kadar. Şimdi Rec 709 üzerinde biz çok küçük ayarlar yapıyorum bu arada burada. Yani aslında şunu da yapabilirsiniz. Bunu Rec 709'a çevirmek yerine burada bunun üzerinde çalışıp çalışıp sonra Rec 709'a çevirip ardından Rec 709 dönüştürmesinin üzerinde çalışabilirsiniz. Size kalmış tamamen. Ben hızlı bir şekilde bunu nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Burada neler yaptım? Öncelikle biliyorsunuz beni sıcağı severim. Ama burada tam olarak tersini yapmam gerekiyordu. Çünkü fazla sıcak geldi bana. Üzerine neler ekledim?
Developer kısmına gelelim. Burada kontrastımı azalttım. Bana fazla kontrastlı geldi. Burada kontrast boost'um var. Kontrastımı azalttım. Peki bu ne demek oluyor? Ben bunu sıfırlayayım, bir göstereyim size. Şu küçük kontrast bile yeterli beni rahatsız etmeye. Geri çektim. Sonra gamma düzeltmesini ellemedim. Color separation'ı ellemedim. Color boost'um. Evet, bu önemli. Çünkü bana birazcık daha fazla renk gerekiyormuş gibi geldi. Bunu bakın sıfırlayayım, farkı görün. Sonra geri getiriyorum. Bu renkler benim hoşuma gitti. Zaten şurada ne fark ettiğini kendiniz de görebilirsiniz. Sonra geldik filme. Film olarak Kodak Vision 3 50D'yi seçtim. Bu Daylight, yani D sonundaki bu filmlerin film stoklarının sonunda D ve T yazar. Bu hangi beyaz dengesine sahip olduğunu söyler. Yani D daylight demek, T tungsten demek. Tungsten'e göre mi yoksa gün ışığına göre mi? Bu gün ışığına göre ayarlanmış bir film stoğu. Bunun üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadım ama yapabilirsiniz ve çok da güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Örneğin bunu birazcık şöyle sağa çekerseniz bunu ısıtıyorsunuz. Farkı görelim. Birazcık daha koyulaştırıyoruz, daha doğrusu kontrastlaştırıyorsunuz ve ısıtıyorsunuz. Peki biz bunu push edersek soğutuyoruz. Bakın şöyle bir yerde soğumaya başlıyor. Tamamen size kalmış. Yani bu filmi daha yüksek ISO'da çekmek ya da daha düşük ISO'da çekmek demek. Push ve pull. Diyelim ki sizin filminizin ISO değeri 50 mi? 50'yi siz bir stop push ederseniz bunu mesela kaçta çekersiniz? 100'de çekersiniz demek oluyor. 100 ISO'da. 2 stop push ederseniz 2 katı ISO'da. Eğer pull ederseniz de, aşağı çekerseniz de yani daha düşük ISO'larda çekmek oluyor. Ben normal ISO'sunda çekmiş gibi davranıyorum. Compression'a gelelim. Compression'da çok fazla bir ayarla oynamadım. Bakalım neler yapmışız. Çok büyük bir şey yapmadım ama bunları doğrudan siz zaten kopyalayabilirsiniz. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Değiştirebilirsiniz. Hepsinin aslında yaptığı şey farklı. Bahsetmiştim gerçi bu şey videosunda da, Dehancer'ın iOS videosunda da. Compression'ın yaptığı şey sizin beyazlarınızı baskılamak. O highlight'ları baskılamak aslında. Ardından geldik Expand'e. Expand'imizde herhangi bir şeyi ellemedim. Sadece enabled olarak bıraktım. Ben film olarak Kodak 2383 filmini kullanıyorum profil olarak. O kağıdı, yani o filme baskı yapılıyormuş gibi. Neden? Çünkü sinema filmleri de buna basılıyor tarandıktan sonra. Yani şöyle sinema filmi çekiliyor Kodak Vision 3 50D'ye. Sonra bu sinema salonlarına gönderilirken çoğaltılmak için bu filme bastırılıyor makaraya. O yüzden bunu seçiyorum. Bunda çok fazla bir şey yapmama gerek yok. Birazcık ton kontrastı istemişim anladığım kadarıyla. Hemen göstereyim. Bakın. Bütün rengimi sona çekmişim. Ben burada yani şundan ziyade şunu sıfırlayayım.
Sıfırladım. Bundan ziyade tam olarak şunu tercih etmişim. Çünkü daha iyi. Şöyle bir özelliği de var. Sanki analog bir çekim yapmışsınız ya. Analoğun belli bir aralığı vardır. O aralığın üstüne veya altına gidemeyebilirsiniz. Böyle de size ekstradan bir böyle bir fade diyelim ya da böyle hani soluklaştırma seçeneği sunuyor. Peki bizim bu ne fark ettirmiş? Kodak 2383. Şu farka bakın. Yani filminizi seçmek, nereye daha doğrusu hangi kağıda bastıracağınızı, hangi filme bastıracağınızı seçmek çok önemli. Geldik Color Head'e. Color Head'de çok minimal ayarlar yapıyorum. Ben genellikle mid tonları burada biraz soğuttum. Dediğim gibi bana göre biraz fazla sıcak geldi. Ama highlight'larda o ısıyı istedim. O yüzden 18'e kadar çıkmışım. Onun dışında başka bir şeyle oynamadım. Yani birazcık da burada açıkçası evet. Burada biraz yeşil verip azıcık da cyan vermişim. Şimdi görelim farkını. Çok minimal. Çok minimal ama yeterli. O hissi satacak. O hafif yeşilliği alıyorsunuzdur zaten. Şu özellikle şurayı zoomlayalım. Şuradaki halıya bir bakın. Halıyı açıyorum. Gördünüz değil mi buradaki yeşili? Kapatıyorum. İşte bu. Sırf bunun için. Başka bir şey için değil. Geldik grain'imize. Grain seçeneğinde ben sanki bunu gerçekten 65 mm büyük filme yani çekmişim gibi ama o kadar çok da az ISO'lu çekmemişim gibi yaptım. Birazcık daha yüksek grain istedim. Çünkü Instagram'ın baskılamasında yok olmasın istedim. Nereye yüklediğinizi düşünmeniz de önemli. Yüklediğiniz yere göre bir color yapmanız gerekiyor. Instagram'a yüklediğim bazı böyle az grenli videolar grensiz gibi yüklendi ya da sadece kalitesi düşükmüş gibi yüklendi. Gren'i çünkü baskıladı Instagram. Ama baskılamasını önlemek adına biraz daha fazla gren vermek önemli. Geldik buralarda yapabileceğinizi. Şimdi siz diyelim ki bu presetleri istemediniz. Yani şöyle mesela ne var? Biz 65-250 kullandık ama 8 mm 500 dedik. Yani şuradaki farka bakın. Farkı görebiliyorsunuzdur. İnanılmaz büyük bir fark var. Geri gidiyorum. Gerçekten sanki 8 mm filmle ama 500 ISO'lu filmle çalışmışsınız gibi oluyor. Şimdi gelelim ekstra ekstra küçük ayarlara. Bunu da kendiniz custom'dan yapabiliyorsunuz. Tamamen her şeyle yok. Gölgelerde bu kadar işte gren olsun. Efendime söyleyeyim. Orta tonlarda bu kadar. Parlak alanlarda bu kadar. Kroma efekti olsun mu olmasın mı? Yani mesela pozitif film türü mü olsun yoksa film negatif mi olsun? Şuradaki farka bakın. Film negatifle film pozitif arasındaki fark bile inanılmaz. Yani film negatif olduğu zaman inanılmaz güzel bir efekt görüyorsunuz burada. Yani ben o kadar abartı istemedim ama bazı yaptığım color'larda negatifi tercih ediyorum. Hem birazcık yükseltiyor, siyahları yükseltiyor. Hem de o dokuyu veriyor. İstediğiniz gibi ben 65-250 kullanmıştım burada. Ona geri dönüyorum. Yarattığı farka bakıyorum. Çok yeterli benim için. Sonra Geldik Halation'a. Şimdi Halation'ın bize kattığı şey ne? Birazcık da buna bakalım. Halation benim inanılmaz sevdiğim ve insanların da çok eleştirdiği bir şey. Ben çok seviyorum Halation'ı. Remjet'ten bahsetmiştim. Remjet film tabakalarından bir tanesi. Filmin en alt katmanlarından bir tanesi aslında. Bu katman ışığı tekrardan içeri girdikten sonra dışarı çıkmasını önlüyor. Nasıl yapıyor bunu da? Hapsediyoruz. Onu soğuruyor yani. O olmadığı zaman işte bu ekranda gördüğünüz, şöyle yakınlaşayım buraya. Burada ekranda gördüğünüz şu kızıllıklar oluşuyor. Bu kızıllıkların olmasının sebebi bizim remjetsiz filmmiş gibi yapmış gibi göstermemiz. Bunun olmasının sebebi bizim remjetsiz filmle çekmişiz gibi göstermemiz. Yani analog hissi en iyi satan özelliklerden bir tanesi. Bir gren, ikincisi de halation. Ardından bloom var. Şimdi Bloom dediğimiz şey ne, onu bir görelim önce. Bloom'u kaldırdık. Şöyle bir gelelim. Bakın Bloom ne yapıyor? Bloom hafif parlatıyor. Bunu en iyi nerede görebiliriz? Şöyle yaklaşalım. Bloom var ve bloom yok. Bloom var ve bloom yok. Şu parlak alanı küçücük yumuşatmasından bahsediyorum. Bir de film damage var. Zaten benim kullandığım bir diğer özellik. Ekranda çıkan bazı beyazlıklar var ya. Şunu yapıyor aslında. Ben bunu kaldırırsam ekrandaki o beyazlıklar gidiyor. Bakın şimdi normalde oynatıyorum. Beyazlıklar yok. Geri getirdim. Beyazlıkları göreceksiniz. Bu küçük sanki filme, hani film damage değil zaten, filme hasar gelmiş gibi. Ya taşımada ya oynatıla oynatıla vesaire ya da üzerinde toz bir şeyler varmışçasına film hasarı simülasyonu, daha doğrusu emülasyonu artık her neyse onu yapıyor. Ekstradan birçok özellik de ekleyebiliyorsunuz. Mesela Film Breath var. Gateway var. Bu Gateway ne yapıyor? Film sanki böyle oynarken titriyormuş gibi bir özellik. Ardından Film Breath'te film oynarken bazen farklı renkler kaçabiliyor içine. Onu simüle ediyor. Biraz parlak olabiliyor vesaire. Film Breath dediği filmin oynaması. Oynarken daha doğrusu böyle hafif şey yapması. Renk değişimi olması. Bu şeyle alakalı. Filmin gösterilmesiyle alakalı. Çekilmesiyle değil. Diyebiliyorum bu arada. Yalancı da olmayayım. Araştırırız çektikten sonra. Olmadı koymayız. Yok koyarız ya. Neyse. Geldik vignette. Bizim bu kenarları böyle hafifçe kısmımıza yarayan bütün fotoğraf uygulamalarında, hatta birçok uygulamada burada da kullanabildiğiniz bir özellik. Geldik muhtemelen çoğunuzun da merak ettiği orta nodumuza. Orta nod ne yapıyor? Orta nodsa işte bunu yapmayı sağlıyor. Burada neler yaptık, o çok önemli. Bu bizim bütün olayı satmamızı sağlayan merkezi kuvvetimiz. Şimdi neydik biz? Nereye, ne olduk? Bir bakalım öncelikle. Dehancer'sız ve dönüştürmeli. Dönüştürme. Sadece dönüştürme var. Ya Rec 709A'dayız şu anda. Ardından dedik ki biz üzerine Dehancer koyalım. Hiç fena değil. Ama yeter mi? Asla.
Önemli olan burada sanki o modu vermek. O modu nasıl verdim size şimdi hemen bütün özellikleriyle göstereyim. Neler var? Biraz daha soğutmak istediğimi söylemiştim. Oradaki soğutma yetmedi. Burada biraz daha soğuttum. Onun dışında oynadığım şeyler, gamayı düşürmek önemli. Ben genellikle gamayı, gain'i ve lift'i birazcık düşürüyorum. Şimdi geldik curve'lere. Curve'ler çok önemli. Çünkü şu farkı tamamen orada görüyorsunuz. Bakın şimdi. Ne kadar fark ediyor değil mi curve? Bu sizin kameranızı tanımanızla alakalı. Kendi kameranıza göre kendi curve'ünüzü yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Çalışma şeklim şöyleydi. Önce Dehancer'la birazcık, Dehancer'da basit ayarları yaptım. Sonra buraya gelip istediğime çevirdim. Yani gelip de Rec 709 üzerinde çalışmadım. Onu da söyleyeyim. Bu çok önemli. Siyahların simsiyah olmasını, beyazların da bembeyaz olmasını sağlamak için kullanacağınız bir yöntem. 3 aşağı 5 yukarı şöyle göstereyim ne yapıyor bu. Onu anlatayım size. Şimdi siyahları, bu çok görebileceğiniz bir şey de değil bu arada. Yani tamamen kişisel bir tercih. Şöyle gelelim. Önce siyahımıza bir tane tıklıyoruz. Bir de beyazımıza tıklıyoruz. Şunları öncelikle en sol ve en sağ aşağı çekiyoruz. Aşağı çektikten sonra beyazla oynama yapmaya gerek yok. Ama siyah kısmı, çünkü en çok siyahlarda renk olduğu için oralar kötü durabiliyor. Şuraya falan getiriyoruz. Bunu yaptığımız zaman artık siyahlarımız tam siyah. Biraz yukarıda kaldı. Siyahlarımız tam siyah, beyazlarımız da tam beyaz oluyor. Anlatabildim değil mi? Zaten şuradaydık. Bu ayarımızı yaptık. Başka bakıyoruz. Başka herhangi bir ayarım yok. Yaptığım bütün ayarları gösteriyorum zaten. Bir de HDR'da çalıştım. HDR'da ne yapmışım? Çok fazla bir şey yapmadım. Burada genellikle karanlık alanları düşürüyorum. Globalde azıcık exposure'ımızı düşürdük. Sonra buraya geldik. Highlight'lardaki exposure'ımızı biraz düşürdük. Ardından highlight'lardaki birazcık saturation'ı alıp exposure'ımızı da düşürdük. Light'taki, özür dilerim, düzeltiyorum, ışıktaki. Shadow'u oynamadım hiç. Buraya geldik. Dark'ta exposure'ı iyice düşürdüm. Bak burada çekmem gerekiyordu benim. Şu karanlığı hafif almam gerekiyordu. Şunu görüyorsunuz değil mi farkı? Bakın. Şu farkı görüyorsunuz değil mi? Bu işte o film efektini satan olaylardan bir tanesi. Bir de light kısmına bakın. Ne kadar fark ediyor. Değil mi? Globaldekine bakın zaten. Önemli olan globaldeki bir de. Yaptığım ayarlar bundan ibaret. Burada yaptığım ayarlar neler? Bakın 3 aşağı 5 yukarı zaten az öncekiyle aynı şeyler. Kopyalasam da buna çok benzeyecek. Yani çok farklı bir şey yapmadığımı düşünüyorum. Hatta bakın şöyle bir deneyelim mi? Buraya geldik. Şunu şuna tıkladık. Bunu kopyaladım. Sonra yapıştırdım.
Hiçbir şey değişmedi değil mi? Sıfır. Yüksek ihtimalle bakın bunda da bunun aynısı olacak. Bunları bir açalım önce. Option D ile hepsini açıyorum. Option D ile hepsini kapıyorum. Option D ile açtım. Burada birazcık daha karanlığa gitmek istediğimi hatırlıyorum ben. Hemen buraya yapıştırayım, bakın farklı olacağını göreceksiniz diyeceğim. Hayır. Her şeyi aynı tuttum. Sanki gerçekten filme çekmiş gibi. Yani oradaki ışıkları zaten ona göre ayarladım. Pozlamamı ona göre ayarladım. Sürekli false color'ımı kullandım. False color'ımı kullandım dedim ama önemli olan bir özellik daha var Dehancer'da. Bakın şuraya geliyoruz efekte. Burada bir monitörünüz var. Burada isterseniz 16 noktalı false color'ınızı görebiliyorsunuz. Patlayan yerler var mı? Yok mu? Bakın en fazla olan sarı var. Kırmızıya yakın, turuncuya yakın hiçbir şey göremezsiniz. En fazla sarı görebilirsiniz. Pembeler var. Çünkü bu iyi bir şekilde pozlandı. Burada da gerekli olan pozlaması kısıldı. Diğer ayarları da göstereyim şöyle hemen hızlıca. Bakın burada herhangi farklı bir şey yaptım mı? Hepsi aynı. Hatırladığım kadarıyla evet, hepsi aynı. Görebilirsiniz. Hiçbir şey farklı değil. Çünkü tutarlılık da istiyorum. Yani bu tamamen benim film ayarım olduğu için yapacağım ayarların farklılığı belki olursa burada olabilir. Belki birazcık burada çok yanlış çektiysem ya da eskaza beyaz dengem değiştiyse orada olabilir ama %99 aynı şeyleri yapıyorum. Buraya geldik. Buradaki ayarları bakın buraya kopyalayayım. Tamam. Yani hiç başka bir şey yapmaya gerek yok. Buradaki ayarları mesela buraya kopyaladım. Bu böylesi. Muhtemelen hiçbir şey değiştirmedim. Bakın geri geliyorum. Buranın bütün özelliklerini açıyorum. Aynı. Hiçbir şey değiştirmeye gerek kalmıyor. O kadar iyi ki. Şuradaki renklerin bir güzelliğine bakın. Ya bunu benim kendi DaVinci'mle yakalamam mümkün değil ya. Gerçekten. Kendi yaptığım herhangi bir presetle ya da herhangi bir böyle power grade ile bunu yakalamam mümkün bile değil. Ki var, power grade'im de var. Mesela bakın power grade'imi buraya bir getireyim. Şöyle yanına bir tane kopyaladım. Power grade'imi de getirdim. Sürpriz tabii size. Power grade'de ne var? Buraya geldim. Bakın şimdi. Bu benim power grade'im. Yani şu aradaki farka bakar mısınız? Ve kaç tane node olduğuna öncelikle. Yani şurada her biri için kaç node var burada sayalım birlikte. 10, 20 taneydi galiba. 21 tane. 21 adet node var arkadaşlar. 21 node'la ben hala istediğimi elde edememişim yani. Neler neler var burada. Halation için ayrı, Grain için ayrı, Pro Mist olsun olmasın şu bıdı bıdılar ayrı. Hepsi ayrı ayrı. Yani böyle uğraş uğraş uğraş. Buradaki beyaz dengesiyle mesela oynayalım. Belki ona yakın bir şey getirebiliriz. İmkanı yok.
Hatta belki eksi 500'e falan gelmesi lazım ki şuna böyle hiç, hiç benziyor mu? Hiç alakası var mı? Şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Ben daha bir şey demiyorum gerçekten. Yine kötü mü? Değil tabii ki de benim yaptığım da kötü değil. Bu da ayrı bir estetik. Ama bir buna bakın. Ya bir de şuna bakın gerçekten. Hangisi daha güzel ya? Anlatabiliyor muyum? Yani hangisi daha film gibi? Hangisi o istediğiniz nostaljiyi veriyor? Bu çekimin istediği nostaljiyi veriyor. Tabii ki de bu. Yakın vardı bir tane. Ha mesela şunun yakın, şu mesela şu yakına bakın. Yani hani inanılmaz bir şey ya. Şuraya koydum. Bakın şimdi. Yani şaka gibi. Şunu kapatalım. Şaka gibi ama şunun şuradaki parlaklığa bakar mısınız? Şu parlaklığı görüyorsunuz değil mi? Yani şuradaki bloom efekti, bunu yakalamak için yani filtre üstüne filtre üstüne filtre takmanız gerekiyor. Ben filtreyle çektim. Ama filtresiz çekseniz de kendiniz yapay bloom ekleyebiliyorsunuz. Ha tabii burada da ayrı bir emek, bambaşka bir emek var. Yani Dehancer sadece ve sadece koydum yaptım değil. Dehancer'da DaVinci gibi sizin çekmeyi bilmenizi gerektiren, sizin kameranızı tanımanızı gerektiren, sizin aynı zamanda kullandığınız ve eklenti olarak yani eklentisini eklediğiniz doğrusal olmayan düzenleme programını bilmeniz gereken bir araç. Fakat inanılmaz kolaylaştırıyor. Şuna bakın yani. Bu da yarattığı fark. Dehancer'ın bir de Dehancer Colorist Awards adında bir yarışması var. Bu yarışmaya katılarak siz de kendi becerilerinizi sergileyebilirsiniz. Son katılım tarihi 15 Aralık, bunu da hatırlatmakta fayda var diyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Gerçekten yani ben 2 yıldır falan uğraşıyorum Color'la. Ve ilk yaptığım Color'da Color Space Transform'u bilmediğim için en başında bile dönüştürmediğimden direkt log görüntüyü böyle kontrastı sonlayıp işte ne bileyim saturation'ı sonlayıp öyle bir renk yapmıştım. Sonrasında yavaş yavaş bir şeyler öğrendim. Ardından kendimi geliştirdim. Sürekli denedim bir şeyler. Bir sürü video izledim. Taklit ettim. Bir sürü şey yaptım. Ama 3 node'da ben bunu halledebileceğimi hiç düşünemezdim ya. Böyle bir şey mümkün olmamalıydı yani. Ama gerçekten her şey çok kolaylaştı. Bu uygulamayı, yani Dehancer pluginini kimler kullanıyor? Kimlerde görüyoruz? Birçok profesyonel colorist kullanıyor. Ben profesyonel bir colorist miyim? Hayır. Ama 3 aşağı 5 yukarı amatör üzeri bir iş çıkarttığımı düşünüyorum. Ama bunu The Post Brothers da kullanıyor. Dehancer.film o sayfasını takip ediyorsanız eğer Instagram hesabını, orada bazen The Post Brothers'ın işlerini de storylerinde mentionlandıkları için paylaşıyorlar. Yani Dehancer kullanıyor olmak sizi daha kötü bir colorist yapmaz. Dehancer kullanıyor olmak kısa yol kullandığınız anlamına gelmez. Ben kesinlikle buna katılmıyorum. Eğer böyle düşünen varsa dönsün gerçekten alsın eline fiziksel olarak filmi boyamaya başlasın. Filme çekip. Çünkü öyle başladı bütün hikaye. Technicolor'a gelene kadar insanlar elleriyle boyuyorlardı.
O yüzden herhangi bir gelişmeye karşı direnç gösterenlere ben de diyorum ki Dehancer falan diyorum. <laughs> Hadi görüşürüz. İyi gitsem ya. Bir videonun daha sonuna geldik. Abone ol... Hiç yapmadım ya. Abone olmayı unutmayın. Ondan sonra bir de beğenirseniz çok tatlı oluyor diye düşündüm ben. Yorum yaparsanız da söyleyeceğiniz ne varsa ben hepsine cevap veriyorum. Hiçbir yerde hepsine cevap vermiyorum. Instagram'da sürekli random hepinize teşekkür edip duruyorum. Ama burada sahici bir şekilde sizle konuşabiliriz diye düşünüyorum. Ben daha uzun formatlı ve yorumluk bir mecradayız. O yüzden benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum.